Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de hatırlat, hatırlatmak muhakkak ki müminlere fayda verir buyuruyor. Biz de hatırlatmak görevimizi gerçekleştirmek adına bir iki dakikalık, üç dakikalık kısa kısa ses kayıtlarını ara sıra atarak bir takım hatırlatmalar yapmaya çalışacağız inşallah. Allah-u Teala istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in birçok ayet-i kerimesinde bizleri dünyaya imtihan için gönderdiğinden bahseder. Bu imtihanın bazen rahatlık ile bazen de sıkıntıyla geçeceğinden bahseder. Şu an içerisinde yaşamış olduğumuz günler hepimiz, hiçbirimizin hayatında daha önce görmediği farklı ve garip günler içerisinde bulunmaktayız. Bu günler içerisinde Müslümanlar kendi aileleriyle daha fazla zaman geçirmekte, evin içerisinde daha fazla bol bol zaman geçirmektedirler. Bu geçirmiş oldukları zamanı biraz daha değerlendirmeli ve bu imtihanı faydalı bir şekilde, arınmış bir şekilde, ibret almış bir şekilde istifade etmiş olarak geçirme görevi her Müslümanın bir görevidir, ödevidir, vecibesidir. <clears throat> Allah Azze ve Celle insanlara bir takım musibetler verdiğinde o musibetlerin, o belaların bazı faydaları vardır. Öncelikle belanın sebebini bilelim, görelim. Allah-u Teala Şura suresinde وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Allah bir musibet verdiğinde bilin ki ellerinizle yapmış olduğunuz günahlardan kaynaklanmaktadır. Halbuki Allah o günahların birçoğunu da affetmektedir. Yani Allah-u Teala dileseydi yapmış olduğumuz günahların tümünün cezasını bize dünyada verebilirdi. Fakat Allah çoğunu affederek bir kısmının cezasını bize dünyada tattırıyor. <clears throat> Peki tattırmış olduğu bu musibet, bela, sıkıntı, dert ve keder, problem, bunların Müslümanlar açısından avantajı var mıdır? Vardır. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir Müslümana bir hastalık, dert, keder, üzüntü, sıkıntı, hatta vücuduna bir diken dahi batsa o günahlarına kefaret olur buyurmaktadır. Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında hastalığa, belaya ve musibete söven, küfreden birisini gördüğünde şöyle buyurmuştur. La tesubbul humma fe inneha mukeffiratun lizunubi vel hataya. Sakın ha hastalığa küfretmeyin, hastalığa sövmeyin. Çünkü hastalık Müslümanların günahlarına kefarettir. Hatalarını siler, hatalarını örter. O anlamda Allah-u Teala Müslümanlara bir takım hayır murad ettiği zaman yer yer böyle bela ve musibetleri verebilir. İzâ radallahu bi abdin hayran accele lehu'l ukubete fid dünya. Allah bir Müslümanın hayrını talep ettiğinde onun başına musibeti dünyada peşinen verir. Allah bir insana şer ve bela ver, bela e, irade ettiği zaman günahlarına rağmen herhangi bir musibet ve bela ona vermez ta ki kıyamet gününde tüm günahlarının cezasını ona tattırır. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şeriftir.
Müslümanlar buradan anlamamız gerekiyor ki musibetler, dert, keder ve sıkıntılar, can sıkıntısı dahil olmak üzere, kafamıza takmış olduğumuz sorunlar dahil olmak üzere insanların günahlarına kefaret olacak. Onu bir şekilde bilmemiz gerekiyor.